İşte başkan da Shakhtar Donetsk'te Lucescu'nun şeyi var, ısrarı var, isteği var. Dediler ki bir gelsin milli takımdan sonra. İşte özel uçak falan gönderdiler. Gittik Donetsk'e. Lucescu geldi, kulübün başkanı falan geldi. Otellerinde buluştuk. Yemekte oturup konuştular yani. Ben yanlarındayım. Anlaştılar. Başkanlar prensipte şey olarak anlaştılar. Ama ben çok mutsuzum. Beşiktaş'a bir adım ötedeyim. E, Fenerbahçe istiyor, Galatasaray istiyor. Donetsk'e gitmek o yaşta biraz kendime riskli mi geldi bilmiyorum artık yani. Düşündüm, düşündüm. Neyse dedi, anlaştılar. Sonra ben işte odama çıktım. E, sabah oldu. Dedi, şeyden geçeceğiz, sağlık kontrolünden falan. Sağlık kontrolüne gitmiş hastaneye. Lucescu benimle beraber geldi orada işte. Dedi niye üzgünsün dedi, bir sorun var, sıkıntın var. Hocam üzgün değilim ama dedim, biraz keşke zaman al. Çünkü milli takım kampından geldim. Orada lig devam ediyor. Başlayacağım. Biraz zaman dedi. Bence de yani böyle dedi geleceksen de gelmedi yani. Çünkü dedi, başarılı olamazsın. Dedim bana biraz süre verirsen bir hafta falan giderinden.
Geçmiş olsun.
Aynen. Bir düşüneyim ben dedi. İyi sen düşün dedi. Kafanda temiz geldi yani. Ben de bekliyorum dedi. Haftaya kadar bana şey yap, dönüş yap yani. Sağ olsun bak çok anlayışlı hoca o konuda yani. Başkası olsa gelmiş noktaya kadar ne bakacak yani.
Tabii.